Bir anda eve kağıt gelmesin <laughs> diye. Beşiktaş taraftarın sesi, buyurun.
Şey diyor. Dolmabahçe'ye geleceğiz.
Şöyle geçiyorum buralara.
Ben Abdü'yü arayayım.
Evet, 2-0'lık bir galibiyet.
Abdü'yü çağır, Abdü'yü çağır acil.
Arıyorum.
6 maç üst üste.
Evet.
Solskjaer kazanıyor.
Hocamızın ismini ben bir türlü öğrenemedim. Yanlış söylüyorum bana Solskjaer diye. Ole Solskjaer.
Ole Gunnar Solskjaer.
Ole Gunnar
Solskjaer.
Solskjaer diye. Bugün takımı çok beğenmedim açıkçası. Biraz hani şey gibiydi, iftar açmış hani amcalar oluyor ya, biraz yorgunmuştur uyuma modunda. Takım biraz öyleydi. Çok memnun etmedi açıkçası Beşiktaş taraftarı ama oyun olarak kötü değiliz. Ama hala bir takım sıkıntılarımız var. <clears throat> Ceza sahasında çok fazla pas yapıp yine şut çekmeden içeri girmeye çalışıyoruz. Bunlar kapalı Anadolu takımlar karşı yaramıyor. Geçen hafta Eyüp maçında tuttu çünkü Eyüp biraz daha bize oynamaya çalıştı ama bu maalesef Kayserispor maçında yaramıyor. Yani takımımız kazandı, mutluyuz. Sondaki pozisyon penaltı olmadığını söylüyorlar. Çok fazla işte internetten spekülasyon yapılıyor şu bu gibisinden. Önemli değil, bugün kazandık. Beşiktaş'a da haksız penaltı verilirse önemli bir şey yani, biz haksız olan hiçbir penaltı kabul etmek istemiyoruz zaten. Hakkımız olarak kazanmak istiyoruz. Bir de kısa bir konuya değineceğim ben.
Oğlum bu olay ne? Resmi para biriminin euro veya dolar olması için meclise dilekçe yazıldı.
Ben de şimdi gördüm abi de. Yani.
Şu an gördüm ha.
Kim yazmış?
O her sene olan şey değil mi?
Olabiliyor mu öyle?
Ya çok bir şey çıkmaz ondan gibime geliyor ama.
Avrupa Birliği'ne girmeden nasıl öyle bir şey olsun abi, manyak mısın?
Lan oğlum Fransa!
Şeylerde çok görüyorum röportajlarda bazı Galatasaray taraftarları şey diyor. Dolmabahçe'ye geleceğiz, şuraya geleceğiz, buraya geleceğiz. Ben onlara şunun cevabını vermek istiyorum. Siz değil kralınız gelsin. Ama kralınızın da Türkiye giriş yasağı var, o da gelemeyecek. Yapacak bir şey yok. Her zaman her yerde en büyük Beşiktaş. Şunu yapmamız lazım. Taraftarımız Ramazan mübarek Ramazan. Herkesin iftarı oruç tutuyor. İnsanlar saygı duyuyorum. Ama Antep maçına daha çok Beşiktaş taraftarının daha çok Beşiktaş'a ihtiyacımız var. Daha fazla taraftar istiyoruz.
Ne oluyor arkada, ne oluyor ya?
Sonra zorlu bir Konya deplasmanı var. Konya düşmeye oynuyor. Konya'yı yendikten sonra da kupada kura var. Galatasaray'ın gelme ihtimali yüksek. Her şey hazır olmamız lazım. Ama oyun kalitesinin bir tık artması lazım Beşiktaş'ın. Yani Beşiktaş'ın şu anki oyun kalitesi kötü ama kazandı ya da artık nasılsa kazanıyoruz mantığı bu değil. Antep maçında daha hırslı, daha parçalayan, daha güçlü Beşiktaş istiyoruz. Geçen haftaki derbiyi gördünüz. Ben 60'tan sonra uykum geldi, uyudum evde. Hatırlamıyorum, maç 0-0 bitmiş. Çok iğrenç bir derbiydi. Beşiktaş böyle oynamasın. Biz daha güçlü, daha parçalayalım. Gelecek yıla ümitli şekilde başlayalım. İnşallah Türkiye Kupası'nı alacağız ve 3. olacağız. İnanıyorum.
30 Mart'ı bekliyoruz. Galatasaray'ı da buraya gömeceğiz. Fener'i zaten gömdük. Burada hiç kimse bize küçük diye muamele yapamaz. Herkesin Allah'ıyız. Herkese
Oha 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 oha!
Ne
Ne oluyor ya?
Herkese de gideriz. Allah'ıyla yeter.
Oha!
Biz her zaman her zaman takımımızın yanındayız. Yenilsin, yensin hiç fark etmez. Biz Beşiktaşlıyız. Yense de yenilse de her zaman
Hangisine, şuna mı?
Biz buradayız.
Yense de yenilse de her zaman biz buradayız. En büyük Beşiktaş her yerde her zaman.
Abdü ne oldu? Bir şey olmadı.
Ya abi sen tam geri alamadın. Baştan
Tam sen alamıyorsun ya.
Her zaman, her zaman takımımızın yanındayız. Yenilsin, yensin hiç fark etmez. Biz Beşiktaşlıyız. Yense de yenilse de her zaman biz buradayız. En büyük Beşiktaş her yerde her zaman. Her zaman.
Allah Allah.
6'da 6. Solskjaer nasıl gidiyor?
Vallahi hoca zaten görüntüsünden hissettiğim kadarıyla gerçekten çok mütevazi, çok güzel yüzlü, güler yüzlü bir insan.
Ve Motive edici hep sözler söylüyor oyunculara, özellikle.
Çok, evet. Zaten insan kendi yüzünden belli eder. Hani güler yüzlü bir insan, temiz kalpli bir insandır. O adam bence ışık var onda yani. Her şey olabilir. Beklesin.
Abdü sanki çeyrek finalde eleneceksiniz gibi geldi bana ya.
Abi o zaman ligde 3. olacağız.
Galatasaray'la eşleşeceksiniz ve sanki Galatasaray sizi eleyecekmiş gibi geldi bana.
Emin misin abi?
İntikamı alacak mı diyorsun?
Sana bir şey diyeyim mi? Bak bir şey diyeyim mi? Galatasaray iki şeyde derbide yeneriz.
Galatasaray gelse rahat alır mısınız sizce?
Abi rahat alamayız ama alırız.
Peki mesela ben şeyi de düşünüyorum. Acaba Okan Buruk yine rotasyon çıkar mı?
Abi bak dediğim gibi Okan Buruk iki derbide de bence ya birinde berabere kalır birinde yeneriz. Kovulur bence Okan Buruk onlardan sonra.
Ama var ya bak Galatasaray değil de. Gerçi biz eşleşemiyoruz ki.
Abi Galatasaray İskenderunspor'la eşleşse
Biz nasıl eşleşemiyoruz abi?
Doğru, biz eşleşemiyoruz. Eşleşemiyoruz abi. Şeyde Beşiktaş'ta seri başı.
Galatasaray'la eşleşebiliyoruz.
Hayır, Beşiktaş'la eşleşemiyoruz.
Ha Beşiktaş'la eşleşemiyoruz evet.
Cimbom.
Galatasaray, sanki Okan Buruk bir tık şey yapar gibi geldi bana ya. Neydi onun adı? Rotasyon yapar gibi.
bence hiçbir şey yapamaz abi Okan Buruk.
Yapsın daha iyi iş bizim.
Abi Rayne'nin vize işi ne oldu? O ne demek ya kanka?
Rayne kim ya?
Rayne'nin vize, Mert vizeci istedi. Vizecinin <laughs> numarasını verdim. Vizeci ile Mert arasında o. Ben değilim vizeci ama.
Sizi bekliyoruz ha.
Kargo numarası yani arkadaş.
Ne alaka ya?
Yakında bekliyoruz.
Ya şu kickte gerçekten bir bu olmadığım kalmıştı. Bir vizeci olmadığım kalmıştı ya.
Abi bir ara Twitch'in müşteri hizmetleri.
Geleceksiniz, göreceksiniz.
Bugün Mart'ın 1'i baharın başlangıcı.
Sen kurye bile oldun, kurye bile oldun.
Yok, yeni numarayı attım yeni numarayı attım.
Allah'ım Beşiktaş'a baharlar getir ya Rabbi.
Yanlışlıkla yanlışlıkla hepsi jet kargonun numarasını atmışım ya Mert'e.
Amin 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 amin. Abi dur adam bir dua ediyor dur ya.
Allah'ım Türkiye'ye ilk Şampiyonlar Ligi kupasını Beşiktaş'ın getirmesini nasip et ya Rabbi.
Amin.
Ey güzeller güzel Allah'ım, sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bütün Avrupa kupalarını bizim toplamamızı, bütün Avrupa kupalarını bize getirmemizi
Amin.
Amin.
nasip et ya Rabbi. Allah'ım Serdar Başkan'a, şu andaki
Abdü sen çok hatta aminleri.
Abi Serdar
yöneticilere bir
Amin.
diyorsunuz hala adama. Hala Serdar diyorsunuz ya.
Serdal abi Serdal ya sen de
Avrupa kupası nasip et ya Rabbi. Allah'ım lütfen bizim sahibimiz sen ol.
Amin.
Bize sen sahip çık ya Rabbi.
Amin.
Beşiktaşlı kardeşlerimle alay ettiler. Dediler ki yine aylardan Kasım diye şarkısı bizi alay ettiler. 4 senedir berbat şekilde yıllar geçirdik. Sokağa çıkamayacak hale getirdiler Beşiktaşları. Allah'ım bir daha bunları bize yaşatma.
Neye amin diyorsun ya?
Allah'ım bize öyle başarılar ver ki, bize öyle güzel başarılar ver ki ya Rabbi. Mağlubiyeti nedir bilmeyelim, beraberlik nedir unutalım. Şu statta dünyanın hiçbir yerinde bileğimizi bükemesinler. Allah'ım Paris Saint Germain'i, Bayern Münih'i, Barcelona'yı görüyoruz. Dünya markası hepsi. Bize dünya markası olmayı nasip et ya Rabbi. Allah'ım şu borç belasından, şu bankalar birliğinden kurtulmamızı. Allah'ım Beşiktaş'a o kadar çok paralar gelsin, o kadar çok sponsorluklar gelsin ki. Ya Rabbi Beşiktaş kasası dolsun. Dünyanın en zengin kulübü olsun. Real Madrid yanında sayılsın. O kadar çok şampiyonluklar kazanalım ki yıldızlarımıza alay ettiler. 3 yıldızımız var dediler. Bizi aşağıda küçük gördüler.
Abi bir yandan da gömüyor bu arada. Onun farkında mısınız?
Allah'ım bize kötülük yapmaya çalışan Beşiktaş düşmanlarını şaşırt. Elleri ayakları dolansın ya Rabbi. Beşiktaş'a iyilikler yapsınlar ya Rabbi. Şu anda Beşiktaş kardeşlerim nasıl gülüyorsa onları kıyamet kadar yüzünü güldür ya Rabbi. Kıyamet kadar bize şampiyonluklar nasip et ya Rabbi. Farklı şekilde yenelim. Derbileri hepsini kazanalım. Bizi kimse bileğimizi bükemesin ya Rabbi. Allah'ım ola Gunnar Solskjaer.
Abi ne oluyor ya? Ne oluyor abi?
Beşiktaş'ın Alex Ferguson olmasını nasip et ya Rabbi. Bütün ahiret duygusu olan futbolcuların bize gelmesini, her branşta başarılı olmamızı, her branşta dünya şampiyonu olmamızı. Allah'ım sırtımızı yere getirme ya Rabbi. Allah'ım şu stadı bize büyüttürmediler. Stadı büyütmemizi, 100 binden fazla büyük stat yaptırmamızı ve Allah'ım bize yıldızımız az diye, yıldızımız az diye bize dalga geçtiler. Allah'ım o kadar çok yıldız kazanalım ki formamızda yer kalmasın ya Rabbi. O kadar çok kupa kazanalım ki müzemizde yer kalmasın. Yeni müze atalım. Şu stat bize yetmesin. Stat bize yetmesin. Yeni stat yapalım ya Rabbi. Bu stadı bitmemizi nasip et ya Rabbi. Allah'ım bizim koruyucumuz sen ol. Beşiktaş kardeşlerim çok ağladılar, çok üzüldüler. Belki bizim duamız kabul olmaz ama tabii Türkan kardeşlerimin yüzü hürmete onların duası kabul et. Beşiktaş'ta bir daha ağlatma ya Rabbi. Beşiktaş'ta bir daha üzülmesin. Beşiktaş'ta tırnağına taş değmesin. Hepsinin duası kabul olsun. Divan Kurulu üyesi abilerimize sağlık sıhhat ver. Kongresi abilerimize sağlık sıhhat ver. Hepsi başarılı olsun. Camiamız dirlik içinde olsun. Dünyanın en büyük lobisinde bizim kurmamızı, dünyanın her yerine Beşiktaş koymanızı nasip et ya Rabbi. Allah'a emanet olun.
Düşüncelerini alayım.
Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Lobi kurdu dünyada.
Bir önceki abiyle bu ne alaka ya?
Sağlık. Bu soğuk havada tekrardan söylüyorum. Bu soğuk havada bu takımı yalnız bırakmayın. Herkesin ayağına, yüreğine, emeğine sağlık. Sesim biraz kısıldı, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ben şuradan şunu söylemek istiyorum. Evet, galibiyet aldık, 3 puan aldık, bir seri aldık. Ama daha erken dediğim gibi hala evet, ama hala erken, istediğimiz oyun pek oynanmıyor. Biraz defansif oyun oynuyoruz. Yani 2-0 önde, 1-0.
Allah'ım sen bizim Abdü'ye biraz objektiflik nasip eyle ya Rabbi. Amin.
Önde olmamıza rağmen hala 5'li 6'lı savunma yapıyoruz. Yani Jose Mourinho'nun taktiğini yapmaya çalışıyoruz. Maçı geçtim. Şunu da söylüyorum. 30 Mart'ta Galatasaray ayakları titresin. Çünkü İnönü Galatasaray'a mezar olacak, mezar. Çıkamayacak.
Çıkamayacak.
Ben her topla buluştuğumda burada 40 bin kişi sana küfretmek zorunda değil.
Amin ya Rabbi ya Resulallah.
Top oynarken kaldır kafanı ve formanın değerini bil, hakkını bil. Taşıdığın, giydiğin formanın ağırlığını bil.
Bravo. Bravo.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bravo.
Bugün Masuaku çok güzeldi.
İyi konuştu.
Yeni transferimiz de çok güzeldi. Rafa Silva ile çok iyi anlaştılar. Böyle devam edersek, böyle galibiyetler alırsak hedefler daha büyük olacak.
Bravo.
Eyvallah, teşekkürler.
Bravo.
Alayım mı sizi? Alayım seni.
Abi Semih Kılıçsoy bu maçta biraz kötü oynadı. Full yere baktı, bencillik yaptı ama Rafa Silva abi. Tüm bir takım resmen Rafa Silva. Allah razı olsun, onun sayesinde kazandık zaten. Yeni transfer hakkında şey diyorum. Kenan Arroyo zaten çok böyle etkili bir taktikler yaptı. Şunu bilin ki en büyük kartal.
Evet genç, düşünceni alayım.
Bravo.
6 maç üst üste galibiyet Ole Gunnar Solskjaer devam ediyor.
Abi bizim için zaten normal şeyler. Biz büyük Beşiktaş'ız. Uzun zaman sonra ilk defa maça geldim. Çok iyi bir deneyimdi benim için. Maç çekişmeliydi. Son ataklarda bayağı bastırdılar. Bize üstesinden geldik. Mario'nun golü olsun, Semih Kılıçsoy'un geri dönüşü olsun. Mutlu olduk. Mutlu mutlu evimize geri dönüyoruz. En büyük Beşiktaş.
Bravo.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ligde güzel bir galibiyet serisi yakaladık. Önümüze bakacağız. Zaten önümüzde de çok uzun bir fikstür var. Daha lig fikstürü var. Önümüzde Ziraat Türkiye Kupası da var. Ziraat Türkiye Kupası'nda inşallah gönlümüzde Galatasaray'ın çıkmasından yana. Çünkü ligde stadımıza gelecekler. 4 gün içerisinde ilk kere stadımızda onları yenmenin keyfini çıkartmak istiyor olacağız.
Aa, harbiden lan.
Ole Gunnar
Kupada Galatasaray'ı çekerseniz 4 gün içerisinde 2 kere yapacaksınız değil mi?
Evet, evet.
Oha.
Solskjaer nasıl buluyorsun?
Başarılı buluyorum abi. Geldiği gibi zaten.
Hadi inşallah ya. Hadi inşallah ya.
Hadi inşallah,
Hadi inşallah bize de İskenderun gelir.
Takıma huzur kattı. Takıma farklı bir hava kattı. Bunu sonuçlardan da görebiliyoruz. İnşallah önümüzdeki senede yanımızda durursa güzel başarılar yakalayacağımıza inanıyorum.
Ya uzak, o kadar uzak olmana gerek yok ya, gel.
Abi
Altısında çekiliyor diye biliyorum.
0'lık galibiyet, güzel bir galibiyet serisi. Güzel devam ediyor maşallah, nazar değmesin. Bu maç 1-0'ın üstüne biraz duruldu ama o da olacak. Galatasaray'ın kabusu olacağız inşallah.
Galatasaray bence
Nasıl buldun bugün Beşiktaş'ı?
Abi bugün çok
Niye senin takımı küçük takıma mı gözüküyor anca? Yok bizim Avrupa falan da var ya, siz bilmezsiniz şimdi, biraz bir yorgun olabiliriz. 3 kulvarda devam ettiğimiz için ondan dolayı bu.
iyi oynadık bence. İlk yarı
Ama kendi kaşındı kanka. Kendi kaşındı.
Bence daha iyiydik. İlk yarı iyi kazandık. Son saniye kazanılan penaltıda Semih Kılıçsoy'u dışlamalarını hiç beğenmedim. Beşiktaş taraftarımıza yakıştıramadım.
Gerçekten yakışmadı.
Semih Kılıçsoy'un her zaman arkasındayız. Yaşasın Beşiktaş.
Eyvallah, teşekkürler.
Bravo.
Evet genç, düşüncelerini alayım.
Yaşasın Beşiktaş.
Abi çok iyi oynadık. Takımımıza güveniyoruz. İnşallah Avrupa'ya gideceğiz.
Solskjaer'i nasıl buluyorsun?
İyi buluyorum abi. Bize iyi geldiğini düşünüyorum.
Abi.
Vallahi. Eyvallah, teşekkürler. Düşüncelerini alayım. Nasıl buldun Beşiktaş'ı?
Beşiktaş her zaman mükemmel zaten.
Aa.
O kesinlikle. Gollerimiz de çok güzeldi.
Abdü!
Özellikle Semih'in golü çok daha güzeldi.
oluyor
Öyle yani. Süper oynadılar.
Abi Galatasaraylar erken seviniyor abi, sevinmesinler abi. Buralara mezar olacak abicim ama.
Abi ben size bu maçı bir cümleyle özetleyeceğim.
Bravo!
Bu maç Fenerbahçelilerin korkarak, Galatasaraylıların titreyerek, Beşiktaşlıların böbürlenerek izlediği bir maçtır.
Aynen öyle.
Galatasaray buraya gelecek.
Aynen öyle.
Sıra Galatasaray.
Gelecek. Gelecek.
Oynamadılar mı ya?
Gelecek lan.
Ben burada Hasan'a sesleniyorum. Hasan Arat, bu paralar nerede?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Birine hak yeniyorsa
Gerçek Boğaz'ın efendisi.
Bravo. Bravo. Gerçekten.
Amin.
Bravo. Bravo.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Ne alaka ya?
Hadi bakalım. Arkadaşlar o zaman Yusuf Akçiçek son video, sonra simülelere geçiyorum. Ya da isterseniz